Biohacking, insan iki sıfıra hoş geldiniz. Biohacking, vücudumuzu ve zihnimizi optimize etmek için yapılan uygulamalardır. Vücudumuza ve zihnimize sanki birer akıllı telefonmuş gibi güncellemeler yapıyoruz. Keşke bazı güncellemeler kilo vermeyi de hızlandırsaydı, değil mi? Biohacking, teknoloji ve biyolojiyi birleştirerek kendimizi daha iyi bir versiyon haline getirmeyi amaçlar. Biohacking'in kökleri, insanların bedenlerini ve zihinlerini geliştirmek için yaptığı basit yöntemlere kadar uzanır. Günümüzde ise teknoloji sayesinde bu süreç çok daha ileriye taşındı. O dönemde insanlar biohacking yaparken biz ise sabah kahvemizi doğru ayarlayarak günü kurtarmaya çalışıyoruz. İşte biohacking'in bazı popüler teknikleri: ketojenik diyet. Ketojenik diyet, vücudun enerji kaynağı olarak yağ kullanmasını sağlar, daha az karbonhidrat, daha çok yağ. Yani pizzanın sadece üst kısmını yemek gibi. Soğuk terapi, soğuk duşlar bağışıklık sisteminizi güçlendirebilir ve enerjinizi artırabilir. Her sabah soğuk duş almak mı? Annem buna yine doğalgazı kim kesti diyordu. Meditasyon ve mindfulness. Meditasyon ve mindfulness stres seviyenizi düşürür ve zihinsel berraklığınızı artırır. Sessizce oturup düşüncelerimizi dinlemek. Yani tam olarak bugün ne yapsam, dondurma mı yesem yoksa kocaman bir pasta mı? Biohacking'in nasıl yapıldığını gösteren birkaç eğlenceli örnek. Akıllı saatler uyku düzeninizi takip ederek daha kaliteli uyku almanıza yardımcı olabilir. Yani yine mi gece üçte yattın canım diyerek size nazikçe hatırlatır. E E G cihazları beyin dalgalarınızı izleyerek zihinsel performansınızı optimize edebilir.
Oğlum lokum dağıt arkadaşlara. Lokum güzel miydi Kandi?
Bu kadar mı daldın hayaller aleminde? Biohacking yapmanın birçok faydası vardır. İşte bunlardan bazıları. Enerji seviyelerinizi artırır ve genel performansınızı iyileştirir. Sonunda pazartesi sabahı alarmınızı ertelemeden kalkabilirsiniz. Zihinsel berraklığı artırır ve odaklanmanızı sağlar, genel sağlığınızı iyileştirir ve daha uzun bir yaşam süresi sağlar. Bugün biohacking hakkında pek çok şey öğrendik. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve zil ikonuna basmayı unutmayın. Tek tuşla hayatınıza yeni bir güncelleme getirin. Yorumlarda biohacking deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.